Allahu Ekber. Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu'nun babası Ali Efendi bizim köyde lakabı, ben yaşlılardan dinledim onu, o köylüyüm dedim ya, cami kuşu idi. Bizim orada cami kuşu kime derler? Sürekli camide olana derler. Yani işi bittiği zaman da hemen camiye. Hemen camiye. 5 vakit namazda mutlaka camide. Onun için kabri şerifi Mekke'de. Hacdayken vefat etti. Ya. Yahu sen kendini Allah'ın dinine verirsen Mevla sana niye vermesin ya? Konuyu oraya getirmişken Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu'nun İsmail Hoca diye bir kardeşi vardı. Belki tanırsınız, belki tanımazsınız. Yani hayatı boyu hiç evlenemedi. Sebepler başka tabii. Yani biraz böyle derler ya hani hayatında çok zorluk olan birisiydi. Özbekistan'a gittik. Meşayihin kabirlerini ziyaret ediyoruz. Otobüsle Semerkant'tan Buhara'ya giderken İsmail Efendi ile otobüste yan yanayız. Diyor ki bana, ya Hüsamettin Hoca diyor, aynı köydeniz yani. Hakikaten bu ne acayip bir şeydir diyor ya. Ne acayip şey yani bu. Nedir bu acayip olan şey? Bakınız neye acayip diyor. Uçakla neredeyse 5,5 saat geldik. 8 saat otobüsle Semerkant'tan Buhara'ya gittik. Nakşibend Hazretleri Kuddise Sirruhu'nun kabri şerifine geldik. Buradan şeyhlik dolandı, dolandı, dolandı. Geldi bizim köyde ağabeyimi buldu ya. Bunu akılla izah etmek mümkün müdür? Değildir. Bu akılla izah edilmez. Ama dedi, ağabeyim de bunu hak etmişti ha. <laughs> Allahu Ekber. Bizim köyde meşhurdur gene. Ali Efendi, Efendi Hazretleri'nin babası çok konuşma kabiliyeti olan biri değildi. Çok dindardı ama anlatma kabiliyeti yoktu. Hep derler ki 5 vakit namazında, namazdan sonra duası hep şuydu. Ya Rabbi bana öyle bir evlat ver ki ben anlatamıyorum. O şu dini bütün dünyaya anlatsın, herkese anlatsın. Böyle dua ederdi. Ben bunu zaten köyde çok kişiden duymuştum da. İsmail Hoca da bana bunu söyledi. Ya dedi mübarek adam. İsmail Hoca da aynı babası gibi konuşma kabiliyeti yoktu. Efendi Hazretleri'nin kardeşi. Çok zekiydi ama konuşma kabiliyeti yok. Ya diyor mübarek babacığım, niye bir evlat diyorsun? İki evlat desene ya. <laughs> <laughs> Estağfurullah. Hakikaten Efendi Hazretleri çocukluğundan beri öyledir, hep anlatır. Ama İsmail Hoca aynı babasına çekmişti, konuşma kabiliyeti yoktu. Onun için sitem etmezdi de mübarek iki adam, iki evlat deseydin ya derdi yani. Peki, dersimize devam edelim.